Eyvallah, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nereden geldik? Burası böyle şey mi? Şirket gibi bir... Nedir hocam?
Kuzeniz hepimiz.
Hepiniz kuzensiniz.
Aynen. Bu ikisi hariç.
Bunlar zaten belli genetik olarak da belli. <laughs> Nereden geliyoruz abi?
Hollanda, Almanya karışık.
Bu gösteri için.
Evet.
Evet.
Hocam Rusya'dan da gelen var. Siz Hollanda falan yurt dışı değil mi burası? Adıyaman mı?
Evet.
En Hollanda'da sen duruyorsun ya. Tamam. Beylikdüzü'nden bu gösteri için.
Biz de bayağı uzaktan
Bakın bizim Hollanda'dan, Beylikdüzü'nden. Daha önce stand-up izledik mi?
Yok, ilk olacak.
İlk, inşallah son olmaz yani, öyle bir şey var. Burası?
Küçükçekmece.
Küçükçekmece. Bak yurdum insanı. Hocam maddi durum gittikçe aşağıya doğru şey oluyor. Var mı burada daha önce stand-up izleyen?
İzledik.
Kimi izlediniz?
Ya Kadıköy'de
Nasıl? Orada beğendiniz, buraya geldiniz.
Evet, yine bir deneyelim.
Eyvallah, çok güzel.
Karşılaştırma yaparız falan.
Şu an kitlede en çok stand-up bilinci olan sizsiniz.
Evet.
Kaliteyi yükselttiniz yani. İnşallah gece böyle devam eder.
Küçükçekmece'den gelmiş.
Abi sen var ya öyle bir yere oturmuşsun ki. Çat diye gözümü alıyor.
Parlıyor mu?
Ya bir şey söyleyeyim. Hanımefendi de buton gibi hani sana soru sorulduğunda. Siz hocam, hanımefendi sizi göremiyorum o yüzden abi. <laughs> Daha sonra gittiniz mi yoksa ikinci buraya mı geldiniz?
İkinci, evet.
Tamam, çok güzel. Hocam siz kimle geldiniz?
Biz böyle dördümüz geldik.
Dördünüz geldiniz. Kimin aklına geldi stand-up'a gidelim diye? Daha önce stand-up?
Yapmadık.
Yapmadık. Bungee jumping var, tamam. Boks yaptım, stand-up yapmadım. Var mı hayaliniz?
Etkinlik yapmadık babında.
Ya böyle bir Türkçe mi çeviriyor, ne yapıyor? Ben buradan bekledim Türkçe'ye çevirmeyi ama oradan çevirmiyor. Ne konuşuyorsun? Özel değilse.
Yok, hiç özel değil. Niye Samet'e benzetti? Hoşuna gitmedi ona benzetilmek. Öyle.
Kim?
Ben dedim ki benzetmiş olabilir arkadaş.
Abi seni benzettim ama onun niye hoşuna gitmedi?
Benimle alakalı öyle bir yorum hoşuna gitmemiş olabilir.
Ha, ya takılma oğlum.
Kader'e benzemez falan demedi ya.
Estağfurullah ya, ben onu sevmedim.
Ha, Samet'in amına koyasın, sana bir şey olsun.
Beğenmedi. Ona da koymayalım, bize de koymayalım.
Ya yok yok arkadaşlar, burası özgür bir ülke. İsteyen koyar, isteyen koymaz. Saygı duyuyoruz. Abi şaka bunlar hep.
Tabii canım.
Takılma.
Yok, estağfurullah.
Senin isim ne abi?
Eyüp.
Eyüp'cüğüm bize bir sıçma hikayeni anlatır mısın? Yeni bir format deniyorum, ismi danışanlar. Şimdi şeydir, o kadar kişinin içine bana niye sordu diye. Takılma kanka, rahat ol. Beklentilerimizi arkadaşlar düşürelim, hassasiyetlerimizi indirelim. Çok mutlu olacağız. Bak abiyle konuşacaktım. Şimdi arkadaşlar bizim burada stand-up organizasyonları yapılıyor genelde. Seyircilerimiz de bazen katılmak istiyor falan. Biz de soruyoruz hani gece stand-up izleyen var mı falan filan. Çünkü geçenlerde biz burada açık mikrofon gecesi yaptık. Mecidiyeköy'de yapıyorduk daha önceden profil. Şöyle bir şey oldu. Adam izledi, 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 izledi açık mikrofon gecesi. Gülmüyor. Dedim ki abi sormasaydı niye gülmüyorsun dedim. Abi ben dedi Oğuzhan Uğur çıkacak zannettim. Ne alakası var dedim. O açık mikrofon değil mi diyor Oğuzhan Uğur.
Amına koyayım, birazdan da Kemal Kılıçdaroğlu gelecek. <laughs> Ya gerçi onun gösterisine gitmek isterdim Kemal Kılıçdaroğlu'nun. O da yapmıyor artık, bıraktı galiba. 20 yıl yaptım, o da güldü. <laughs> Ya çok güzel. Ya şimdi stand-up hani izleyen var mı biliyor muyuz onu analiz etmek için soruyoruz ya. Daha sorduk stand-up izleyen var mı? Var dedi. Kimi izledin dedim. Cem Yılmaz. Cem Yılmaz deyince biz burada amatör komedyenler geldi köşede oturuyor, hepsi buruldu, üzüldü. Hani biz Cem Yılmaz bitti diye çıktık. Oysa ki bitmemiş herif. Dedim nerede izledin abi dedim, şey dedi. YouTube. <laughs> YouTube deyince biz bir rahatladık arkadaşlar. Çünkü bazen böyle sahneye çıkmak isteyen arkadaşlar oluyor. Yok falan filan diyor. Hani bizi izliyorlar sonra. Arada yanıma geliyorlar. Abi biz de bir 5 dakika çıkabilir miyiz diyorlar. Oğlum dedik arada sor dediniz. Şimdi ne oldu dedim. Abi siz dedim bunlar yapıyorsa ben de yaparım. <laughs> Sırf aile şirketi izlemek için hanımı da getiriyorum, çocuğu da getiriyorum. Para dışarı çıkmasın diye ailecek çalışıyoruz. Çocuk sahibi olmak çok değişik. Var mı burada çocuğu olan? Kaç tane abi?
İki oğlumuz var.
İki oğlu. Zekiler mi? Sen niye karışıyorsun oğlum?
Teyzesiyim.
Teyze zaten herkes zeki. <laughs> Nedir ölçütü zeka olarak?
Daha çok küçükler.
Daha çok küçük.
2 ve 3 yaşındalar.
Tamam bu da bir şeydir yani hani. Mesela biz burada soruyoruz Münir abi şey dedim. Abi dedim çocuk var mı dedim. 3 çocuk var kardeşim dedi. Hangi partiye oy verdin dedim. 3 çocuk dedik ya. Ben orada uyandım. Daha fazla siyasi şaka yapmadım. Dedim çocuk zeki mi abi dedim. Zeki kardeşim dedi. Ölçütü nedir dedim size sorduğum gibi. Şey dedi. Görüntülü konuşma yapabiliyor dedi. Abi dedim bu bir zeka ölçütü mü dedim. Ama diyor ben yapamıyorum. Hani o yüzden sordum sizin hani.
O zaman Kenan'a anlatabilirim. <laughs> Perşembe günü berbere gideceğiz.
Berber şakası.
Ha.
Aa berberli var mı anın?
Ya <laughs> yok.
Sürekli ya en azından sakal kısmında vardır hani.
Ya şimdi Perşembe günü biz yola çıktık buraya doğru. Sabah aslında uçağımız 12'deydi. Sonra ertelendi 2'ye, sonra yine 4'e ertelendi. Ben de o vakit dedim biraz zaman buldum. Sabah dedim hemen bir kuaföre gidip gelim.
Saçları toplatayım dedi.
Toplatayım dedim, sakalı toplatayım dedim. Oğlum en büyük Kenan'a dedim işte oğlum baba hemen kuaföre gidip geliyor. Ama baba dedi senin saçın yok ki. <laughs> Yani bundan biraz daha uzun.
Aa çok güzel. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Benim çocuk da bazen beni sinir ediyor ya. Geçen gün burada gelmiş şey demiş. Ben seyircileri sevmedim demiş. Annesi sormuş niye? Babama gülüyorlar.
Aa.
<laughs> Ulan buna da normalde gülerler, anne yüreği böyle. Aa. <laughs> Ya çok güzel. Sivaslıyım arkadaşlar. 4 milyonuz. Var mı Sivaslı aramızda? Neresi hocam?
Merkez.
Merkez. Ben de su şehri, Water City. Aynen. İngilizcesi biliyorsunuz, hakimsiniz. Yurt dışı gelince böyle oluyor. Anlıyor kitle. Abi 4 milyonuz. Tek rakibimiz kim? Suriyeliler. Onlar 3,5 milyon çünkü. Ama seviyorum. Irkçı bir kişilik değilim. Ne diyor abi?
Mi acaba dedi.
He?
Mi acaba dedi.
Niye acaba der?
Belki
İstanbul'da 3,5 kanka. Türkiye genelinde 9-12 milyon arasında değişiyor arkadaşlar. İstanbul'da 3,5 milyon abi. Seviyorum. Ama geçen Kurban Bayramı'nda köye gittik Sivaslılar olarak. Haberlere çıktı. Bütün Sivaslılar gidince şöyle bir haber oldu. İstanbul boşaldı. Bütün İstanbul boşalınca sokak röportajı yapıyorlar böyle. Bilmiyorum belki Hollanda'da da yapıyorlardır. İşte bayramlarda memlekete veya tatile gidemeyen fakirleri Üsküdar sahilde yakalıyorlar. Şey diyorlar, Efendim İstanbul'un tadını çıkartıyorsunuz. Sivaslılar köye gitti. Ne diyorsunuz bu duruma? Adam böyle yaptı. Abi ben Suriye. <laughs> Önemli değil. Burası da Suriye'nin başkenti. Sivaslılar gitti. Ne diyorsunuz? Adam böyle yaptı. Abi bıktık. Her yer Sivas'tı. Gitsinler ama dönmesinler. Ya Suriyeli bizi beğenmiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi ırkçı değilim. Ben de bazılarını sevmiyorum. Sevmediğim Suriyeli'ye örnek. Bir tane Türk vatandaşı Suriyeli'ye yazmış Twitter'dan. Demiş ki abi memleketin içine sıçtınız yazmış. O da cevap vermiş. Beğenmiyorsan siktir git. Bu sevmediğim Suriyeli. Ama sevdiğim Suriyeliler korona başlamazdan hemen önce böyle Suriyeli kardeşlerimiz böyle Trakya, Edirne, oradan da yüzerek Yunanistan. Biliyorsunuz değil mi? Haberlerde görüyordunuz. Hatta Aksaray'dan otobüs kaldırdı İBB. Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı en iyi faaliyetlerden bir tanesiydi. Orada böyle tam Suriye sınırına Yunanistan sınırında yüzmemiş bir Suriyeli buldular kuru kuru. Soru sordular. Dediler ki efendim neden gidiyorsunuz? Türkler size kötü mü davranıyor? Adam böyle hakkımızı şey diyor. Yok abi çok iyi davrandı, ev verdi, iş verdi. E niye gidiyorsunuz diyor. Abi çok Suriyeli var. Yani misafir misafir istemiyor. Sivas'ta hiç kimse istemiyor. Biz böyle interaktiflerde soruyoruz hani rahat geldik mi, rahat gittik mi falan. Hollanda'dan buraya geldiniz değil mi hocam? Rahat geldiniz. Burada nasıl rahat geçebildiniz mi hocam?
Trafik ölü.
Trans birey arkadaşlar var. Denk geliyor bazen. Size geldi mi? Burası onların çok yoğun olduğu bir sokak. Aşağıda barları var. Sahra. Geçen bir tane seyirci var. Dedi ki abi dedi o kadar hızlı geçtiler ki göremedim. Nasıl geçtiler şey dedim. Trans geçtiler diyor. <laughs> Siktir git dedim ona, seyirci şakasını getirmiş, tamam mı? Ya çok gergin oluyor tamam mı ortam? Sokak biraz tam devam edeceğim abi. <laughs> Adam böyle geçiyor tamam mı? Arada laf atıyorlar falan filan. Bazen onur yürüyüşü oluyor burada İstiklal Caddesi'nde. Saygı duyuyoruz. Geçen bir yürüyüş oldu. Dedim ki abi onur yürüyüşü dedim. Yok dedi bu hafta translar yürüyor. Onur yürüyüşü haftaya. Onlar kendi aralarında gün yapmışlar. Ben de sinirlendim böyle sinkaflı küfür ederek gidiyorum. Yanında da Trabzonlu bir arkadaş var. O da böyle hümanist şey dedi. Abi dedi saygı duy. Onların da yaşam hakkı. Ya tamam da kardeşim onların yaşam hakkı eyvallah. Ama ben de iş yapamıyorum tamam mı? Kapatıyorlar sokağı. Karşıdan iki tane trans arkadaş geldi. Geçerken buna baktı Trabzonlu arkadaşlar. Baktı baktı yanındakine şey diyor. Ay göte bak benimkinden güzel. O saygı duyan arkadaş yok mu? Boynunda kazağı vardı. Çıkarttı. Beline sardı şey diyor. O kadar da saygı duymamak lazım. <laughs> Zor. Ya stand-up'ta arkadaşlar çeşitli çeşitli arkadaşlar çıkıyor. Hikayelerini anlatıyor. Ama dediğim gibi buraya kadar insanlar geliyorlar. Apartmanın içine giriyor. Biraz geriliyor. İçi biraz loş ışıklar. Birinci katı çıktıktan sonra simsiyah bir duvar karşılıyor sizi. Orada bir geriliyorlar. İkinci kata sağ salim çıkıyorlar. Hani bölüm bölüm gibi düşünün. İkinci kata çıkıyorlar. Kafe diyor. Bize doğru gelirken şey diyor. Abi yukarıda sahne olduğuna emin misiniz bak. Değil mi?
Evet, sorduk.
Dörtlü bir grup gelmişti sizin gibi. Full hanımefendi. Kapıyı açtı bir tanesi. İçeriye baktı. Beni görmedi. Ben onu gördüm. İçeriye baktı. Müdürün odasına giderken hani kafayı sokar bakarsın ya. Hani içeriden bir şey atılır mı diye. Arkadaşlarına. Kim buldu lan burayı? Var mı size kim buldu lan burayı ya? Geçenler Sen mi abi? Hollanda'da ne tarz yerler var? Buradan ne daha kötü yerler vardır ya.
Vardır tabii vardır.
Gitmiyor mu?
Denk gelmiyor.
Abi burası seyirdi yalnız. <laughs> O kadar yalan söylüyor ki vücudu inkar ediyor. Gülüyormuş gibi size. <laughs> Fotoğraf makinesi gördüm mü dayanamam ya. Abi içeri girdin. Tedirgin oldun mu?
Oldu.
Oldun değil mi? Geçenlerde bir tane hanımefendi geldi şey dedi. Ortam baktı samimi şey dedi. Ya ben dedi yanlış anlamayın dedi. Canlı konum attım dedi arkadaşlara. Nasıl ya dedim. Olur da başımıza bir şey gelirse hani buradayız ha. Var mı öyle canlı? Bunu anlattım bir tane şey dedi. Ay ben de attım dedi. Var mı atan canlı konum?
Ben attım.
Hayır bir de komedyenin arkadaşı ama. <laughs>
Şey değil, yukarıya tek çıkmaya korktum, aşağıya çağırdım, birlikte yukarıya çıktık.
Zam.
Vay arkadaş. Apartmanın içinden bahsediyoruz değil mi? Arkadaşlar bu gece hikayelerimizi anlatıyoruz. Ben gecenin sunuculuğunu yapıyorum. Ama asıl işi yapacak arkadaşlar bunlar. Onun için büyük alkışlar istiyorum ona. Şöyle bir... Dur abi bir ritim yapalım bak. Ritim duygusu tamam bak. Evet büyük alkışlarınızla Hüseyin Sevim!